Oluşan bir şey oldu mu? Yani bu süreç içerisinde?
Hayır.
Hiç. Yani hiç böyle karşılaşma olmadı yani.
Siz bana bunu niye soruyorsunuz? Siz Fe- Avrupa Federal anlıyor musun? Mahkemesi'nin başkanı mısın?
Yok, biz şu anda muhakeme.
Hakim soruyorsun.
Evet.
Bana soracak soru sor. Okuyayım. Ama sürekli beni ispiyonculukla itham ediyorsun.
Olmadı. Yok, kesinlikle öyle bir şey yapmayız.
Ama diyorsun sen bilirsin, sen ne dersin?
Diyoruz ki isminiz yakın bir yere birbirine geçiyor. Bir, iki, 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 üç cümle önce, iki, üç cümle sonra Sedat Peker deniyor. Alaattin Çakıcı deniyor.
Kim yazıyor bunu?
İşte onu soruyoruz biz de.
Ki, ben nerede bileyim yani?
Tamam.
Hapishanede yatan adam yurt dışında yatıp onu nereden biliyor?
Tamam, bilmiyorum deyin, bilmiyorum diyeyim o zaman.
Siz ispiyoncu mu çağırıyorsunuz buraya?
Şimdi bakın, e, ispiyonla siz doğru söylemeyi karıştırıyorsunuz.
Ben değil. Biliyor musun? Nereden bileyim?
E, bakın şu var.
Bana MİT'ten ilgili sor.
Alaattin Bey, Alaattin Bey bakın dinleyin, öyle öyle bağırışarak bir şey çözemeyiz.
Bak polisten sorma.
Lütfen.
Bana polisten sorma.
Bakın öyle bir şey
Ya istiyorsan beni istediğine tak, buraya tak, her şeye tak.
Alaattin Bey. Alaattin Bey, sert konuşmamıza gerek yok.
Ya ama şimdi polisten sorma.
Bakın, bakın siz ispiyon, ispiyon diyorsunuz ya.
Bak polisten sor.
İspiyon kelimesi
İspiyon, ibnelik ondan şereflidir.
tamam, ispiyonculuk ayrıdır.
İspiyon iki, iki tane iki, iki tane adamı yoldan çıkarır.
Şimdi biz burada sizin Alaattin Bey, Alaattin Bey.
İspiyon bir ordu yıkıldı. Ama illa soruyor.
Evet.
Bana sorsana. Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan, Türkiye içinde, yurt dışından söyle. Sen hiç Bosna'ya gittin mi?
Gitmedim, bilmiyorum.
Efendim, ne kadar adam öldüğünü biliyor musun?
Yurt dışını bilmem. Duyuyoruz, biliyoruz.
Yaşadın mı?
Yaşamadık.
Yaşamadınsa soru sorma bana. İngilizler, Fransızlar, Almanlar. Biliyor musun P K K'yı Alder, Ardenneler kim eğitiyor? Hollanda'da kim eğitiyor? Korsika'da kim eğitiyor?
Şimdi şu var, istihbaratın amacı şudur.
Ya sen istihbaratçı mısın?
Hakimiz.
Ya, ha, istihbaratçı mısın?
Evet.
Ben, peki.
Şimdi e, tamam. Alaattin Bey, yardımcı olalım arkadaşlar. Arkadaşlar sesiniz duyulmasını şey yapıyorlar.
Ya sen istihbaratçı mısın?
Değil, değil.
O zaman buradan istifa et.
Şimdi o zaman tamam, konu değiştiriyorum.
Ben sana çapraz soru sorayım mı?
Şimdi bakın e, Alaattin Bey, burada siz tanıksanız, tanıksınız siz burada.
Sorarım. Yemin ediyorum sorarım.
Tanık olarak yani normal e, makul olarak e, sorularımız var. Yani siz bu devletin içinde belli bir dönem devlet adına görev yaptığınızı söylüyorsunuz. Yani biz sizin bilgileriniz değerli değil mi?
Görev yapmadım, dolaştım diyorum.
Tamam, dolaştınız ama
Senin hobin yok mu? Bu devlet bana borçlu.
tamam, anlaşıldı.
Ekonomik olarak bana borçlu.
Teşekkür ederiz, gidebilirsiniz.
Beni sanık yapabilirsin.
Yok, bizim öyle bir yetkimiz yok.